Sevgili baylar, bayanlar, merdivenden kayanlar, Carlos Santana yirmi sekiz yedi yüz. Belki de şu ana sahip en yüksek, hepsi iki tane yeşil. Bir tane şey var. E neden bunların arasına Lukaili eklememişler? Çok ilginç. üç tane canavar gibi D C geldi. Yalnız D C'lerde bir bok çıkacağını ben şahit olmadım. Ha, belki bugün şahit olur muyuz bilmiyorum.
今日はこれをプレゼントするわ。
Olur muyuz? İnşallah oluruz. Kulüp Competition gelmiş. Carlos mükemmel diyenler var chatte. Bakalım hemen Carlos ne kadar mükemmel. Gonzalez'i biliyorsunuz zaten, bu öküzdü. Hala öküz mü geçiyor? Bakalım bunun power'ı çok güçlü adamın ya. Statları öyle çok ekstrem değil ama penaltı arenada evet canavar öküz gibi bir hale geçebilir. Stone Tackle çok etkili bir tackle değil ama bunun tackle'ı dört yüz elli beş momentum ilginç bir şekilde yüksek gibi geldi bana ya. Gonzalez blok da dört yüz yetmiş beş ama çok güçlü ya. Bunun bloğun momentumu da çok fazla önemli değil. İki tane kulüp kırmızı oyuncu diyor. Bence sıkıntılı bir şey şu an son gelen metada herkes Rising Sun olduğu için iki tane kırmızı adam kimi bulabilirsin? Bir tanesi şey oldu, Natureze olabilir. Forward Killer yüzde yirmi, bu da çok zor oğlum. Bu adam baya baya manyak olmuş lan bu. Recover yüzde elli. Bir de ne diyor? Kaleci ee, D M'ye karşı statları yüzde yirmi. Vay. Güzel adam. Hayvan gibi bir adam daha geldi. Gözünüze güzel. Hayvan geldi lan bir tane. Baya baya iyiymiş lan bu herif. Gelelim. Grandios. Say senelerin de şeyi pasörü. Adam bildiğin şey gibi, makine gibi yapmışlar lan adamı. Hem pası, çalımı, e, tackle'ı, intercept'i hepsi canavar gibi ya. Hala pasada Insect Master olması zaten. Oha yüzde otuz beş matchup'ı bildiniz mi olay biter abi. Defanstayken. Ofanstayken de matchup'ı bilmediniz mi olay biter. Yani adam matchup'ı bilmemesi lazım. üç tane dört buçuk kolay bir bond. Revolve iki buçuk veriyor. Ekstra hidden var. Bu da çok iyi. Auto intercept. Abi bunlar mesela şu an blok kapama ihtimali de var. Zaten adam bu blok kapadı mı olayı tamam. Abi çok iyi gelmiş lan bunlar. Yani hayvan da iyi, bu da iyi. Ne ha? Santana'nın çalımını abi ne yaptı? Aa. Çok acayip çalımcı yapmışlar bu adamı. Bu adamın ayağından top almak herhalde imkansız. İntersepine de baya baya abanmışlar. Fizik özellikleri öyle ekstrem bir özelliklere sahip değil. E, pasını tırt. Yani tırt dediğim güzel yani orta seviyede çalımının bu kadar yüksek olmasının sebebi ne acaba? Pasif skill'i ne? Special skill. Force. Staminası düştükçe aa, şeyi var herifte lan. Ee, enerji düştükçe special skill'leri artıyor.
Full body'nin tersi. E, güzel. Güzel bir pasiftir bu arada. dört buçuk bond, iki tane skill type non-Japon. Çok basit bir bond. Non-Japon Non-Japon player kill'liyor. yüzde onda buradan statlarını arttırsak bu zaman da çok iyi. Skillsel skill'leri auto intercept. Değişik bir adam gelmiş ya. Bence iyi, iyi bir adam olacak. Üstündeki şut Rising Iron Shoot dört yüz seksen beş metanın dışında kalmış. Santana turn önüne gelene çalım atar. Fly Cyborg Intercept dört yüz otuz momentumu çok çok ekstrem değil. Yani değişik bir Santana almış ya. Abi max kırk vuruyor. Yani buna şöyle düşünüyorum. Ee, Natureza ile falan oynatıyorsun bunu. Şeyi koyduğunu düşünsene buna. İş yapar ya. İş yapar ama işte şutunu değiştireceksin. E, şeyi koyacaksın. Pantımı ekleyeceksin. Bir şekilde iş yapar gibi geliyor bana. Bu arada diğer gelen kartlar da var. Onların da itemlerine bakalım. Kimler gelmişti mesela? İlk Schneider Levin var. Schneider'le Levin'i bir bulalım. Schneider burada abi. <clears throat> Bu, neydi bu? Bayern Münih formalı. Abi işte Tenacity olsa tadından yenmeyecek ama Tenacity'si olmadığı için Santana'nın birazcık sıkıntı. Yani Tenacity'si olsaymış çok daha iyi olmuştu ya. Evet, Tenacity olmadığı için pasifi böyle tam anlamıyla kullanamıyorsun. Schneider'e gelelim. Çalımını tırt. Şutu şöyle böyle. Pası şöyle böyle. Ee, defansif özellikleri şöyle böyle. Fizik özellikleri şöyle böyle. Klasik debut bir karta gelmiş. Block Killer yüzde otuz en azından blok problemini ortadan kalkabilir. İşte Yixao'nun doğru düzgün bir kartı çıksaydı kullanabilseydik, vardır kesin de bende yok kesin. Bu şutu kullandığımız zaman çok daha iyi olur. Onun haricinde X O, yani bu koşullu şutu tamamlamamız lazım abi. Şimdi bu koşullu şut olmadığı zaman e, haliyle sıkıntı yaşıyorsunuz. Bu kartın da gücünü ekstrem arttıran şutlardan bir tanesi üstündeki şut. Şimdi bunun şut olmadığı zaman bu adama şut bulacaksın, pas bulacaksın, çalım bulacaksın, verkaç bulacaksın. Bulacaksın da bulacaksın yani. Bond'unun dört olması çok iyi. Kendinin dışında skill type oyuncu istemesi ilginç. Hani diğer oyuncuların hepsi istiyor ya, işte bunu alırsan bu olur. Şunu alırsan aynı renk oyuncu olur. Bu skill type istiyor. Ha, zor mu? Değil. Ee, counter agility tipi killiyormuş. Yani Mavi kart geldiği zaman pası, yani zayıf olduğu bir kart olduğu zaman statları yüzde on beş artıyormuş. Kulüp oyuncularını killiyormuş. Tamam, şu an metada çok fazla kulüp oyuncusu yok ama olmayacak anlamına da gelmiyor. yüzde on da oradan alıyor. Matchup'ta da yüzde on beş Stamina Killer var. Ben Stamina Killer'lı adamları severim. Güzel bir adam olmuş. Hele debut bir karta göre bence ekstrem bir kart. Yani debut şeyden çıkıyor, çıktığını hayal edin. Ee, nereden? S S R'lardan çıktığını hayal edin. Bence gayet güçlü bir kart olmuş. Tebrik ediyorum Club'ı. En azından dört bond olması filan çok ekstrem olmuş bence. Çok iyi. Gelelim bunun ekürüsüne, Lemon'a. Bunların ikisini aynı anda vermişlerdi. Bu da Barcelonalı. Bari ben olsaydım bunlara buff verdin ya. Git abi Xavi'ye de buff ver. O da şey olsun. Bu da bu sanki ondan bir tık daha iyi gibi skill'leri mesela. Çalım atarım, şut atarım, pas atarım, defansif özelliklerim tamam tırt olabilir. Yani tırt dediğim bu evet, defansif özellikleri tırt, fizik özellikleri standart diyebilirim sana. Bu direkt agility'yi killiyor. Hidden'in yani kendisi yeşil. Yeşil zaten agility'ye karşı, mavilere karşı bir üstünlüğü var. O da yetmiyor. Bir de yüzde on beş ekstrem bir şekilde, yani bu adamın karşısına mavi bir kartsanız işiniz çok şey zor. Ee, şey için dediğim, Schneider için dediğim her şey bunun için de geçerli. Çünkü şu koşullu X Y varsa elinizde kartlar gücünü daha çok arttırıyor. Çünkü beş yüz on momentumlu şutlar gayet iyi bu üçlü şut. Onun haricinde buna da abi pasını, şutunu, çalımını, ıvırını zıvırını tekrardan eklemen lazım. Ama skill'leri, ofansif skill'leri yani son gelen kartlara nazaran standartın üstünde. Standart gibi. E, bu da kırmızı istiyor. Yani bunlar herhalde birbirlerine karşı çağırıyorlar, anladın mı? Ben yeşil, sen kırmızı filan. dört bond vermesi çok güzel. Bu zaten birazcık tırt. Catch Killer genellikle hemen hemen level'ların hepsinde var. yüzde on beş Catch Killer. Bu kaleciye ekstradan yüzde on beş direkt buff'lı giriyor kart. O da çok önemli. D M D F Killer defans. Ha, defansif orta saha ve defans killer. Ee, yüzde on beş yerinde bir kart. Ama staminaların yüzde on beş daha az azalıyor. Ama şöyle bir şey söyleyeyim. Yani şu anki metada belki Schneider iş yapmayabilir. Yani o pas hidden'ındaki ekstra pasifleri çok fazla çalışmayabilir ama yılbaşından sonra kulüp metası girdiği zaman o adam gerçekten mesela mavi bir kaleci çıksın kulüp, ağzını burnunu kırar.
Ne diyor? Reis yayın tekrarlarını izlemek istiyorum ama kapalı sanırım. Onları açar mısın? Ya e, şeyde Nono'da öyle bir sistem yokmuş ya şu an için. Belirli bir seviyeye gelmen lazım yayın tekrarlarını Nono'da izlemek için. Ama şu an için yok. Ha, ileride olur mu bilmiyorum. Evet, Tiger Brian'a bakalım. Tafo geldi, ikisi de çöp diyor. Çöp amına koyayım ikisi de. Tiger Brian neredesin? Evet, Tiger Brian bu. Debut kartı. Abi debuta göre ikisi de bence ekstrem kart. Çok güzel. Hele şutlarını falan tamamlayabilirsen çok daha güzel bir kart olur. Hangisine geldi? Bu muydu lan bunun şeyi? Hangi Tiger Brian'a geldi? İlk kartına mı geldi Tiger Brian'ın? Bakalım ilk, ilkine mi gelmiş lan? Vallahi ilkine gelmiş. Kırmızı Tiger Bryant. O da dört bond veriyor. Vay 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 vay. Tiger Bryant'ın defansif özellikleri ah. Abi çok şey değil bu. Tiger Bryant şu an standartın dışında. Pedal to metal'cı oyunları ben sevmiyorum. Son yirmi dakikada çıldırıyorlar. Ee, ama çok fazla sevmiyorum yani. Onun haricinde bakarsak adamın en azından tackle'ı, çalımı üstünde. Bir intercept bulmamız lazım. Pas mas bulmanız lazım buna. Belki de vardır. Yine de bu dört tane bak hitenler falan yükseliyor. Oyunun demek e, metasını falan değiştirecekler abi. Oyunun metası değişecek. Bu arada ben size söyleyeyim. Hiddenleri bunların yükseltmelerine pek ayrı alamet değil. Bunlar yavaş yavaş yapıyor onları yani. Hem bond'u yükseltiyor hem de hidden getiriyor. Muhtemelen artık hem bond yani dört beş bond arası, hatta beş buçuk bond arası görebiliriz. Ve ayrıyetten ya da dört buçuk bond'da kalıp beş, dört buçuk beş bond'a yakın kalıp onun haricinde üç hitten, iki hitten, üç hitten, iki hitten görebiliriz. Öyle şeyler gelebilir. Insect Master yüzde on beş matchup'ta her türlü iş yapar. Ee, Non-flying shoot killer. Ne alakaysa ben de anlamadım. Şut vurduğu zaman ki defansta oynatırsanız bu geçerli. Şut vurduğunuz zaman yüzde yirmi beş statları da daha az artıyor. <coughs> Eric ve Kevin. Eric ve Kevin gaza geliyormuş abi. Bununla. Yani. Yani en azından ya güncel meta'ya girebilirler mi? <clears throat> Zor girerler ama şöyle bir şey olabilir. Meta'ya girmeyebilirler. Fakat şey olabilir. E, adamın mesela bondu yetmiyordur. üç bondlu iki bondlu kartı vardır.
Onun haline e, bunları filan ekleyebilir yani. Bond yapmak için, bond kurtarmak için, bondunu yükseltmek için bir şekilde bunları ekleyebilirler. Ve benim prensime geldi LUKAİL. LUKAİL de bende çok vardı. Ve şu an benim Lukail'im full. Buna gelecek hidden gerçekten beni çok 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 etkileyecek anasını lan. Hayvan mısınız oğlum siz lan? otuz K atak gelmiş. Nasıl gelmiş lan buna bu atak? on K çalım, on K pas. Bu adamın pası çalımı falan yoktu ki. Şutu dokuz üç yüzde kalmış. Defansif özelliklerini sallıyorum. Power'ın güzel olması etkili. Şutu için etkili. Bu adamı neden abicim ya? Ne yaptınız siz ya? Abi bu adam çalım da atacağım pas da ama bunun skill'i yok. Skillsiz bu adam. Bunun skillini kesmişler. Evet. Rivol'la Tsubasa'dan hala top aldığı zaman ölümcül bir hale geliyor. Üstünde skill var. Ama volesi var. Bunun kafa topu very good. Bu sizi yanıltmasın. Bunu kartı kullanmak istiyorsanız kesinlikle kafasını bulmanız lazım. Bülent şut hiç etkili bir şut değil. Eğer shop'ta da daha düzgün bir ee, ne derler ona da şutu falan yoksa bu da etkisiz. Defansif özellikleri çok önemli değil. Bunun için önemli olan buna bir tane kafa bulmanız. Şu an için çalım ve şutu kesinlikle bulmanız lazım. Çünkü çok ekstrem olmuş gerçekten çalımla şutu. Çok yüksek olmuş. Agility tüp, <laughs> o agility tip kulüp oyuncusuna dört buçuk veriyor. İki tane agility tip kulüp oyuncusu bulmanız lazım. Şu an bunun pasifini çalıştırmak için kulüpte böyle yüksek buff veren adam var mı? Onu da tam olarak bilmiyorum. Aklıma direkt olarak Gentle geldi. Special skill bloklanmıyor. Yani kafadan attın kafasına geldi, o kafayı vuracağım diyor. Bu adam da kafayı vurursa kesinlikle gider kaleye. Onun haricinde recovery var yüzde elli. Şöyle bir şey var bu terbiyesiz adamda. Low flying shoot. Low flying shoot. Special skill force. Yani sadece low flying shoot'a koymaları kötü olmuş. Bunun yani hem high hem low olması lazımdı bence. Ee, açığı kapatması için. Ama low flying shoot'a yüzde on koymuş. Buna high olsaydı tadından bir kere kesinlikle yenmezdi. Counter move stamina. Matchup'ta yüzde on stamina. Nasıl bir pasif lan bu? Herhalde counter move. Kim, hangi stamina'yı counterlıyor bu ya?
Stamina Killer desem nasıl Stamina Killer? Ya bu Stamina Killer gibi bir şey olması lazım ama Counter Move Stamina Killer şöyle olabilir. Matchup'ta bunun üstünlük kurduğu kartlar kim olabilir? Yeşil. Ya da bunu counterlayan kartlar. Kırmızı kartlara karşı Stamina Killer'ı yapabilir. Şimdi ben bunu tam anlamadım. Ya bunun killediği, yani yeşillere karşı Stamina Killer'ı var ya da kırmızılara karşı Stamina Killer'ı var. Ya bunun counterlayana karşı var ya bunun counterlandığına karşı var. Şimdi counter move dediyse düz Stamina Killer yazsaydı her karta karşı aynısını yapacaktı ama counter yazdığına göre büyük ihtimalle bunun counterladığı mı? Yoksa onun counterla-, counterlandığı mı? Yani ben anlamadım. Siz de anladıysanız buradan ne anladıysanız odur. Chat de diyor ki hepsine var la diyor şimdi. Şimdi hepsine varsa Stamina Killer, buraya counter move niye yazmışlar?